Sayın Başbakan, değerli genel başkanlar, kıymetli gazilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Kıbrıs Türk halkının barışa ve özgürlüğe kavuştuğu Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümünde sizlerle birlikte olmaktan büyük gurur ve memnuniyet duyuyorum. Bizi Lefkoşe'de muhabbetle bağrına basan tüm kardeşlerime teşekkür ediyor. yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramınızı yürekten kutluyorum. Sizlerle birlikte Kıbrıs'ın dört bir yanındaki kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Türkiye'deki seksen altı milyon kardeşinizin kalbi dün olduğu gibi bugün de sizlerle birlikte atıyor. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci seneyi devriyesinde Kıbrıs Türk halkının var olma mücadelesi için can veren şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Kahraman gazilerimize Allah'tan sağlıklı ve bereketli ömürler niyaz ediyor. Her birine tek tek şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle Kıbrıs Barış Harekatı'nın kararlı liderliğini üstlenen dönemin Başbakanı merhum Bülent Ecevit'i, Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan hocamızı, ömrünü Kıbrıs davasına adamış Alparslan Türkeş'i, ayrıca Londra-Zürih Antlaşması'yla Kıbrıs Barış Harekatı'nın hukuki zeminini oluşturan Şehit Başbakanımız Adnan Menderes'i ve Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu'yu ve emeği geçen tüm devlet büyüklerimizi şükranla, minnetle yad ediyorum. Kıbrıs Türk'ünün egemenlik ve özgürlük mücadelesine önderlik eden, adeta bir milletin kaderini omuzlayan merhum Doktor Fazıl Küçük'ü ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı da burada rahmetle anıyor, hatıralarını saygıyla selamlıyorum.
Öncelikle şunu altını çizerek ifade etmek isterim. Kıbrıs Barış Harekatı, Kıbrıs Türk halkına yönelik sistematik ihlaller ve saldırılar karşısında garantörlük yükümlülükleri çerçevesinde atılmış meşru ve zorunlu bir adımdır. elli bir yıl önce bugün şanlı Türk ordusu, kahraman mücahitler ve Kıbrıslı kardeşlerimizle birlikte enosis hayali kuranları hüsrana uğratmıştır. Adaya barış ve huzur gelmiştir. Kıbrıs Barış Harekatı'nda Mehmetçiğin adaya ayak basmasıyla Kıbrıs Türk'ünün yalnız olmadığını tüm dünya görmüştür. Barış Harekatı kadar harekata giden süreçte çok ama çok önemlidir. Özellikle gençlerimizin bundan çok değil, elli altmış yıl önce yaşanan olayları çok iyi bilmesi, hafızalarına adeta nakşetmesi gerekiyor. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim, bin dokuz yüz elli beşte E O K terörüyle başlayan bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar Kıbrıs Türk'ünü zulüm ve baskı altında bırakan o karanlık dönem milletimizin yüreğine kazınmıştır. E O K'nın namlusu sadece cana değil, kimliğe, onura, varoluşa da çevrilmişti. bin beş yüz yetmiş birden beri adanın asli unsuru olan Kıbrıs Türk halkı kendi öz yurdunda sığıntı gibi yaşamak zorunda bırakıldı. O kara günlerin vahametini, yaşanan acının derinliğini tarif etmek kolay değil. Ama bir söz var ki her şeyi özetliyor. Kıbrıs'ın bütün çiçekleri Makaryos'un adaya bulaştırdığı kanın kokusunu silemedi. Evet, cennetten bir parça olan bu topraklar kelimelerin bile anlatmakta yetersiz kaldığı işte böyle vahşet günlerine tanıklık etti. Şimdi birileri çıkıyor. Geçmişi tamamen geride bırakalım diyor. İyi de biz kumsal katliamını, kanlı Noel vahşetini, Erenköy direnişinde toprağa düşen gençlerimizi nasıl unutabiliriz?
Lefkoşe Devlet Hastanesi'nde şifa beklerken katledilen onlarca insanımızı kefen yokluğundan ev ev gezerek çarşaf toplayan analarımızı, bacılarımızı nasıl unutabiliriz? Çetinkaya Spor Kulübü'nün, Kıbrıs Türk Öğretmenler Derneği'nin çabalarını, Kıbrıs Türk Kızılay Cemiyeti ile köy komitelerinin fedakarlığını nasıl unutabiliriz? Bayraktar Türk Alayı'nı, Türk Mukavemet Teşkilatı'nı, her birinizin ailesinden çıkan mücahitleri unutmak mümkün mü? Kıbrıs Türk'üne yapılan zulümleri, çektirilen çileleri, yarım asırdır uygulanan ambargoları biz nasıl unutabiliriz? Kimse kusura bakmasın. Biz Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimize yapılanları asla unutmayız. İbret alarak, ders çıkartarak bir daha benzer acıların asla yaşanmaması için ne yapılması gerekiyorsa biz onu yaparız. Kardeşlerim, bakınız bugüne kadar şu gerçeğe defalarca şahit olduk. Adanın tek başına sahibi olmalarına izin verilmeyeceğini bildikleri için Rumlar hep çözümsüzlük peşinde koştu. Kıbrıs Türk tarafı ne zaman yapıcı bir irade ortaya koysa sunulan planları reddettiler. Müzakere masalarından kaçtılar. Ne var ki masayı her devirdiklerinde çözüm istediklerini, müzakerelerin yeniden başlaması gerektiğini ileri sürdüler. Kıbrıs Türklerini azınlık olarak görüp sözde devletlerine yamamaya çalıştılar. Biliyorsunuz esasen Kıbrıs Türk tarafının teklifi olan federal çözüm karşısında Rumlar üniter devlet diye tutturmuşlardı. Federal model merhum Denktaş'ın liderliğinde müzakerelerin temel çerçevesi olarak kabul edilmişti. Peki bin dokuz yüz altmış Ortaklık Devleti'nde olduğu gibi federal çözüm modelini de kabullenemeyen Rumlar ne yaptı?
İki toplumlu, iki kesimli federal model temelinde hazırlanan bütün çözüm önerilerini reddettiler. Değerli kardeşlerim, Kıbrıs Türklerinin kaybedecek bir altmış yılı daha yok. Biz artık tüketilmiş federasyon modeline dayanan Birleşmiş Milletler parametreleriyle vakit kaybedemeyiz. Kıbrıs Türk tarafının desteğini açıkça çektiği, birçok kez denenmiş ve başarısız olmuş bir çözüm modelinde ısrarcı olmanın kimseye bir faydası bulunmuyor. Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın ortaya koymuş olduğu iki devletli çözüm vizyonunun tüm gücümüzle arkasındayız. Buradan tüm dünyaya bir kez daha çağrımızı yapıyoruz. Uluslararası toplum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalı, diplomatik, siyasi ve ekonomik ilişkileri bir an önce kurmalıdır. Doğrudan uçuşların ve ticaretin önü açılmalıdır. Bugün gelinen noktada ne mutlu ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda görünürlüğü her geçen gün artıyor. Rumlar kendini adanın tek hakimi ve sahibi gibi göstermeye çalışsa da artık Türk Devletleri Teşkilatı'nda, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nda temsil edilen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Son olarak Hankendi'nde Ekonomik İşbirliği Teşkilatı zirvesinde şanlı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı diğer ülke bayraklarının yanında dalgalandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'e ve Can Azerbaycan halkına Kıbrıs davamıza verdikleri destek için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Aziz kardeşlerim, kıymetli misafirler, bugün burada tıpkı elli bir yıl önce olduğu gibi aynı inançla, aynı kararlılıkla bir aradayız. Anavatan Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti geçmişte nasıl omuz omuzaysa bugün de aynı azimle, aynı istikamette yürümeye devam ediyor.
Zorlukları birlikte göğüslüyoruz. Ambargoları birlikte aşıyoruz. Geleceğimizi birlikte inşa ediyoruz. Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin hayat standartlarını yükseltecek projeleri de yine birlikte hayata geçiriyoruz. Bugün temelini attığımız Lefkoşe Yeni Devlet Hastanesi'nin birinci etabı ile açılışını yaptığımız Lefkoşe Çevre Yolu ikinci etabı ile Yeni Maraş Sağlık Merkezi'nin hayırlı olmasını diliyorum. üç Mayıs'ta açılışına iştirak ettiğim Cumhuriyet Yerleşkesi gibi bu yeni projelerinde kardeşliğimizin ilave nişaneleri olacağına inanıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm, eğitim, teknoloji ve dijitalleşme ile öne çıkması ve tüm sektörlerde atılım gerçekleştirmesi için de desteğimizi sürdüreceğiz. bir dört Mayıs tarihleri arasında Lefkoşe'de gerçekleştirilen Teknofest'te gösterilen büyük ilgi hepimizi umutlandırdı. İnşallah gönül gönüle verecek çok daha önemli projelere, başarılara, çalışmalara, zaferlere yine birlikte imza atacağız. Sizlere rahmetli Rauf Denktaş'ın kaleminden dökülen şu güzel mısralarla veda etmek istiyorum. Bakınız ne diyor merhum Denktaş? Kim demiş ki benim için bu beldede ati yok? Kim demiş ki bu toprakta Türk oğlunun hakkı yok? Bu diyarlar sizin için etmez diyen cahil kim? Haykırırım cevap versin bizi fazla gören kim? Ey asil Türk! Bu sözleri söyleyecek herkesin demir gibi yumruğunu vur başına inlesin. Bu toprakta atan kalpler nereden gelmiş dinlesin. Türkiye yer yok bu diyarda, çıksın gitsin kim demiş? Kim ne derse desin. Allah'ın izniyle, Türkiye'nin desteğiyle Kıbrıs Türk'ü kendi öz vatanında özgürce yaşamaya ebediyen devam edecek.
Sırtını kime yaslarsa yaslasın hiçbir güç buna engel olmayacak. Bırakın eski acıları yaşatmayı, kimsenin buna cüret dahi edemeyeceği bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni inşa edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sözlerime son verirken şehitlerimizi minnetle anıyor, gazilerimize uzun ve sağlıklı ömürler diliyorum. Heyecanımıza ortak olan, gururumuzu paylaşan herkese, özellikle Azerbaycan, Pakistan ve Bulgaristan'dan gelen kıymetli misafirlerimizi kalpten kutluyorum. yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramımız Kıbrıs Türk halkına ve tüm milletimize kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.